Trakea, larynx'in alt kenarından ya da altıncı boyun omurundan başlamakta ve aşağı doğru uzanmakta, boyun bölgesinden göğüs bölgesine kadar gelmekte ve burada beşinci göğüs omurunun üst kenarı seviyesinde sonlanmaktadır. Yaklaşık olarak on on bir santimetre uzunluğunda ve iki iki buçuk santimetre çapındadır. Kıkırdak ve zarlardan oluşmuştur. Kıkırdak ve zarlardan oluşmuştur. Yapısına baktığımız zaman hiyalin kıkırdak, cartilago trachealisler yani fibroz doku, kas lifleri, tunika mukoza ve bezlerden oluşmaktadır. Kıkırdaklarına bakacak olursak U harfi ya da at nalı şeklinde on altı yirmi adet, yaklaşık olarak on altı yirmi adet kıkırdaktan oluşmaktadır. Bu kıkırdaklara cartilago trachealisler adı verilmiştir. Cartilago trachealislerin arasında bulunan, bunları birbirine bağlayan yapıya ise ligamentum annulare adı verilmiştir. Ligamentum annulare adı verilmiştir. Cartilago trachealisler U harfi şeklindeydi. Bu U harfindeki U harfi şeklinde olan açıklığın uç kısmını ise Paries membranaceus adı verilen yapı kapatmaktadır. Paries membranaceus adı verilen yapı kapatmaktadır. Cartilago trachealisleri birbirine bağlayan bağ ligamentum annulare adını vermiştik. Trakeanın kıkırdakları elastik fibroz bir membranla sarılmaktadır. Membrana fibrozanın ince ve kalın olmak üzere iki tabakası vardır. Kalın tabakası cartilago trachealislerin ön kısmını, ince tabakası ise cartilago trachealislerin arka kısmını kapatmaktadır. Ve kıkırdaklar arasında ise bu ön ve arka yapı birleşerek ligamentum annulare'yi oluşturmaktadır. Kıkırdağın bulunmadığı arka bölümde ise tek tabaka şeklinde bulunmaktadır. İşte bu elastik duvara ise Paries membranaceus adı verilmektedir. Paries membranaceus'ta çizgisiz kas lifleri bulunur. Bu kas liflerine de musculus trachealis adı verilmektedir. Beşinci göğüs omurunun üst kenarı seviyesine geldiği zaman trakea sonlanmakta ve burada iki dala ayrılmaktadır. Bu iki dala Bronchus principalis dexter ve Bronchus principalis sinister adı verilmektedir. Bu dalların oluşturduğu çatala bifurcatio trachea adı verilmektedir. Bifurcatio trachea adı verilmektedir. Şimdi Bronchus principalis dexter'e bakacak olursak, Bronchus principalis dexter altı ile sekiz adet kıkırdak bulunmakta ve sol tarafın, sol taraftaki Bronchus principalis'e göre daha kısa, daha kalın ve daha diktir. Yaklaşık olarak iki buçuk santimetre uzunluğundadır.
Beşinci göğüs omuru hizasında sağ akciğere hilusundan girmekte, akciğere girince her bir loba giden bronkus lobarislere ayrılmaktadır. Bronkus lobaris superior dexter, Bronkus lobaris medius dexter ve Bronkus lobaris inferior dexter olmak üzere üç ana dala ayrılır. Bu dallar da bronkus segmentalislere ayrılmaktadır. Bronkus principalis sinister'e bakacak olursak, Bronkus principalis sinister yaklaşık olarak dokuz on iki adet kıkırdaktan oluşmaktadır. Sağ taraftakine oranla daha uzun, yaklaşık olarak beş santimetre uzunluğunda, daha ince ve daha obliktir. Akciğere hilusundan girdikten sonra iki tane bronkus lobaris'e ayrılır. Bronkus lobaris superior sinister ve bronkus lobaris inferior sinister olmak üzere ikiye ayrılır. Bronkus lobarisler de bronkus segmentalis dallarına ayrılmaktadır. Bifurkasyo trakeanın iç yüzünde çatallanma yerinin ortasındaki çıkıntıya carina trachea adı verilmektedir. Bu çıkıntı biraz sol tarafa meyletmiştir. Bu nedenle bronkus principalis dexter trakeanın bir devamı olarak görülür. Trakeaya kaçan cisimler genellikle sağ akciğere inerler.